Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ee, takı tasarımcısı bir arkadaşımın Nişantaşı'ndaki meşhur bir mağazada yeni takıları görücüye çıkıyor.
Hı.
Ben de hem destek oluyorum hem de orada işte basın lansmanı vesaire hep beraber güruhan.
Hayırlı olsuna gidiyorsun.
Aynen öyle.
Gel bakalım. Saçındaki renk mor mu, lila mı?
Aslında griydi, size özendim biraz.
<laughs> Gri.
<laughs> Ee, yıkanınca tabii böyle birbirine karışıyor.
Çıkıyor. Çıkacak mı?
Ee, bir süre böyle gidecek.
Güzel olmuş o yüzden sonra.
Çok teşekkür ederim. Ben pembeyle griyi çok yakıştırıyorum zaten.
Çok hoş durmuş.
Ee, böyle bir fikir...
Kestirdin galiba biraz da.
Aynen e, Neslihan Hanım bakımsız bakımsız deyince dedim bakayım, kestireyim.
Çok iyi olmuş.
Çok teşekkürler.
İnce.
Saçlarına bayıldım ben de. Mora da söylemiştim sana, istiyorum birkaç gri atayım ben de.
Teşekkür ederim.
Boyu da bence çok güzel olmuş. Modeli de çok yakışmış.
Çok teşekkürler.
Dövmenin şuradan çıkmasına da bayıldım. Ee, dekolteni çok beğendim, bacak dekolteni. Bir tek şey olabilir mi? Kolyen de çok güzel. Çantanı da çok sevdim. Ayakkabını da çok sevdim. Ben bugün seni çok beğendim. Bir tek şey düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Kolunla kolyen fazla olabilir mi? Ama önden tam görünmüyor ya. Bence çok güzel kombinlemişsin.
Teşekkürler. Onu bayağı bir düşündüm, baktım baktım.
Evet, tahmin ederim.
Öbür türlü de çok sade olacaktı.
Evet, böyle zaten evet çok görünmüyor.
Yani hem e, şey yeni e, takılarının yeni lansmanı olduğundan basında olacak. Hani birazcık abartabilme hakkım olduğunu düşündüm açıkçası.
Tarzımsın canım benim.
Sağ ol canım.
Canım benim.
Hı.
Esra.
Ya gerçekten <laughs> yorumlamak istemiyorum.
O ne demek?
Ya anlamadım yani kıyafeti al- algılayamıyorum yani. Berna'nın kıyafetlerinde yani mesela içindeki bana eski tip bir mayo gibi gözüküyor.
Değişik bir şey giydiğim zaman hep aynı şeyi söylüyorsun. Şort.
Ama anladığım kadarıyla şort ama e, bana göre bir e, çamaşır boyunda. E, bilmiyorum, anlamıyorum. Şimdi bir şey söylediğim zaman da sanki beğenmediğim, özellikle beğenmiyormuşum gibi geliyor. İşte kollarını, e, o şeyleri falan hiç sevmedim.
Yo.
O biraz daha kapalı bir elbise olsaydı, şurası daha kapalı olsaydı hoşuma gidebilirdi ama öyle bakınca şey yapmıyorum. O yüzden de bu kadar yani yorumlamak <laughs> istemiyorum.
Yorumladın ama zaten.
Mecburen yani hani yapmak zorunda olduğum için yorumluyorum ama hani e, gerçekten tartışmak istemediğim için bir şey söylemek istemiyorum.
Ben tartışmayacağım, dinleyeceğim.
Kasti gibi algılanıyor çünkü ben bir şey söylediğim zaman.
Peki. Tuğçe.
Genellikle Esra'nın zaten kısa eteklere karşı bir fobisi var anladığım kadarıyla. Ee, an-
Bana bir şey bir şey söyleyeceğim. O sence e, mesela senin için normal bir kısalık mı? Sen öyle gezebilir misin dışarıda?
ben değil de onun,
Dışarı gitmiyorum ki zaten. Konsepti dinlemedin galiba Esra.
Hayır.
ben değil zaten onun konuşuyoruz şu anda. Ben de öyle bir,
İlla ki bir kapıdan çıkıp bir sokağa çıkacak mesela. Hani senin için normal bir boy mu?
tamam ben onu giyemeyebilirim ama onun tarzında e, taşıyabildiğiyle doğru orantılı olarak düşünüyorum. Bana çok fazla böyle bangır bangır bacak gelmedi. O yüzden taşıyabildiğine yorarak e, yorum yapacağım.
E, normal şartlarda ben de belki o şekilde bir şey giyemem. Mini elbise giyiyorum, seviyorum da. E, içindeki ama hayır, her miniye hani sürekli bir hani çok mini, çok kısa, ben giymem falan diyorsun ya, size seni de çok miniyle gördük burada.
Ya ben de giyiyorum ve seviyorum. Tamam işte diyorum ya, ben mini giymiyorum değil ama o artık mini değil yani.
En miniyi sen giydin. En azından biz hayatım biz
Bana eski tip, eski zaman kadınlarının mayosu gibi duruyor.
ama öyle şeyler kullanılıyor. Bu eski zamanla alakalı bir şey değil.
Evet yani.
Ay tamam işte bu yüzden yorumlamak istemiyorum. Ne istiyorsanız o. Beni katmadan yorumla lütfen. Ben fikrimi söyledim.
Seni katmadan değil, senin yorumunun üzerine katıyorum. Sen, seninle alakalı bir şey söylüyorum. Çünkü sen miniye karşı sürekli bir
Ben miniye karşı değilim. Burada en çok mini giyebilecek insan da benim. Giyiyorum da normal hayatımda. Asla karşı değilim. Ama bana anormal geldi onun boyu şu an.
ailem ne dedi?
Tuğçe konuşuyor Pelin.
<laughs>
Ee, beğendim. Ee, acaba dedim fazla mı? Şuralarında da mı o zımbalardan mı var? Şu kısmında, ortasında.
Burada. Kolyede mi?
Hı?
Burada mı?
Kolye kolye. Hani orta kısmında da mı acaba?
Yok, iskelet
Yok, e, iskelet
Ha,
omurga gibi bir şey.
formu.
iskelet oradan göremiyorum. Benim gözler de biraz bozuk.
Omurga formu. <laughs> Normal.
<laughs> Gayet güzel. Saçını da çok beğendim. Ivana topuzu gayet güzel olmuş.
Ben de yaptım.
Gayet iyi gözüküyorsun.
Çok teşekkürler.
Pelin.
Esra'ya ben de katılıyorum Berna. Saçın, makyajın çok güzel. Ee, boynundaki de, şey de kolye de çok güzel ama dekolte biraz fazla.
Yani e, sokağa çıkmıyorum, normal bir yere gitmiyorum.
Yani
Bunu tasarlayan arkadaşımın Nişantaşı'nda meşhur bir e, bir sürü markanın satıldığı bir yer vardır ya.
Nişantaşı'ndasın.
Hani oraya yeni koleksiyonunu sergilemeye gidiyor. Basın var vesaire.
Basın var ama hani adım attığın zaman hani şurada yürürken oradaki dekolte beni rahatsız etti.
Hı hı.
Ben de dekolte giyiyorum, ben de mini etek giyiyorum, şort giyiyorum. Tadında bir dekolte olsa daha güzel olurdu. Ee, kollarındaki, ha bu arada e, elbisenin boyunu daha bir uzun, daha çünkü marjinal bir elbise var. Daha böyle bir e, topuk hizasında olsa daha güzel gözükürdü. E, kollarındaki detayları sevmedim.
Belki de. Teşekkürler.
Hazır mısın Berna?
Hazırım.
Geçebilirsin. Berna Öztürk, ayakkabı seksen dokuz lira, çanta üç yüz lira, şort elli beş lira, body yirmi beş lira, elbise otuz beş lira, vücut kemeri bin beş yüz lira.
Ne?
Berna'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Uğurkan Bey.
Hiç sevmediğim bir boydur bu ama taşıdın.
Hı hı.
Şimdi bu hep demin Neslihan'la konuştuğumuz kişilere göreye. Sen bunu bana göre taşıdın ama ayağındaki çizmenin topuklarını beğenmedim. Daha zarif olurdu. Daha arkadan baktığım zaman Hoşuma gitmedi. Önden hiçbir şey hissetmiyorum. Önde çok güzel. Bir de hakikaten arkadaşlarına katılıyorum. Çok kısa. Keşke bunu, hiç önemli değil, partiye de gitsen, kimse de seni görmese, tamamen simsiyah bir siyah çorapla da bütünleyebilirdin. Aslında oradaki e, e, tatu göstermen çok güzel. Bir tık daha uzun olsaydı neden? Oturduğun zaman zaten rahat edemezsin.
Tatu ne? Tatu ne?
Sus, haklısın. Aklıma gelmedi.
Dövme, dövme, dövme.
Teşekkür ederim İvana. Aklıma gelmedi dövme.
Lütfen.
Evet.
Dövmelerin
Alkışlar benim Türkçe için.
Evet.
Türkçe öğretiyor.
Evet, lisanımıza sahip çıkıyoruz arkadaşlar. Türkçemize sahip çıkıyoruz.
Kardeşim tatu beynelmilel, herkes bunu konuşuyor ama dövme aklıma gelmedi.
Dövme.
Çok da ben doğru sana söyleyeyim.
E ben buradayım öğretmek için.
Benim de hiç vücudumda öyle bir şey yok zaten.
Bizi dövme lütfen.
Ay, bunu da bile yaşadım.
Ee, onu simsiyah göreydim. Bir. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Kollarını biraz şöyle çeksene. Biraz daha yukarıya. Öyle bir, bir çok kapanmış. Ha. Biraz oradan bir tane de çıksın göreyim. İşte burası da siyah çorap böyle tamamen kapasaydı. Bir de saçlarını ben seni çok beğeniyorum. Geçen gün gördüğümde iyice toplamış at kuyruğu yapmıştın. Ama bugün at kuyruğu yerine belki arkadan o kadar güzel ki bütün aynı boyları bu hale getirebilirdin. Benim seni görmek istediğim tarz. Ama ben seni beğendim. Bir kere yani yanlış parçalar giydiğin günler de var. Onları da görüyorum. Ee, benim tarzım diyorsun ama e, belki olamadığı için, beceremediğin için benim tarzım diyorsun ama taşıyorsun. Ben buna çok dikkat ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yani demin geldin, tak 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 tak, yürüdün şurada, sokakta da böyle olduğunu düşünüyorum. Hiç görmedim seni. Sekiz.
Çok teşekkür ederim. Oley. <laughs>
Hoş geldin Berna'cığım.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Yeni saçlı yapmışsın, boyatmışsın, kendi gelmişsin.
Evet. Beğendiniz inşallah.
Beğendim.
Oley. <laughs>
Kesim de iyi oldu, daha bakımlı, daha iyi duruyor.
Çok güzel.
Ee, nereye gidiyorsun?
Nişantaşı'nda meşhur bir mağaza vardır. Hep bütün markalarında e, içinde satıldığı. Orada takı tasarımcısı arkadaşım yeni koleksiyonunu lansmanını yapacak. Ben de oraya katılıyorum onun bir parçasını giyerek.
Modelsin, mankensin.
Yo, e, davetliyim aynen ama tabii ki onun lansmanı olduğu için ve yakın arkadaşım olduğu için par- hem parçasını taşıyorum.
Davetli misin?
Hani yarı modellik yapıyorum gibi. <laughs>
Berna'cığım çok fazla.
Fazla.
Evet. Yani opak çorap olsa, olursa bunun altında, tight olursa tamam diyebilirim.
Hı.
Ama e, böyle yani fazla show kostüm gibi bir şey bu. Dansçı bir gece kulüpte bir show yaparak böyle bir şey giyebilir bir dansçı profesyonel.
O sebeple İvan Hanım bacak dışında başka her yeri kapatmak istedim. Hem kolye çıksın. O, o da benim
Tamam bacak da çıksın ama bu kadar çıkmasın <laughs> diyorum.
dövmem olsun. O kadar çıkmasın. Peki. <laughs>
Yoksa ben de sevdim, üst kısım bayıldım, oturukları burada kolyenin. Belki belim biraz daha sık olmalı, biraz daha beli olmalı ama yani çizmeye her şey kadar iyi.
Hı hı.
File çoraplar bile giyerek bu görüntü kurtarabilir.
Kurtarabilirdi değil mi? Tabii.
İyice de karıştırmış e, olmak istemedim. Hepsini düşündüm ama.
Karıştırmak bir şey yok çünkü simsiyahsın.
Hmm.
Yani detay sadece kolyeden. Kolye, kolye patladın, iyi yapmışsın.
Hı hı.
Siyah opak çorap, file çorap yapabilirdin yani. Onlar çok şey de değil. Keşke olmasaydı daha fazla puan benden alırsın.
Bir bacak yok oradan gidiş yolundan.
Bir bacaktan o yani yerine uygun duymadım bu kıyafeti.
<laughs>
Bir puan kırıldım ama onu da hariç çok beğendim. Yedi.
Teşekkür ederim.
Bir çantanı bırak, bir rahatla şöyle. Hı. Şimdi ben çoraptan yana değilim. Çünkü dövme çok güzel. Çorap giyersen dövme kapanacak. Ama ee,
Ama çorap neden söylüyoruz? Dövme dolayı da değil, çok açık olduğunu dolayı söylüyoruz.
işte ben de diyor, ben de diyorum ta- tabii ki ben de karşıyım.
Evet, aşırı kısa.
İlk çıktığın yürüdüm beni de rahatsız etti. Her şeyin bir, bir zerafeti var. Öyle diyeyim sana. Şort olur, zerafeti olur. Burada zerafet çizgisini kaçırmışsın sen.
Anladım.
E, çirkin olmuş. Ya çorap giyme, dövme görünsün çok güzel. Ama orada iki üç santim bir uzunluk gerekiyor. Yani iki parmak değiştiriyor her şeye.
O da başka yönden yanaşıyor. Tabii.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? İki parmak.
Anlıyorum.
İki parmak indiği zaman estetik. Burada başka bir çizgi, hoş değil. Dediği gibi dansçı mansçı başka bir şey.
Anladım.
Elbisenin boyu biraz daha uzun olsaydı, şort da işte iki santim daha uzun olmuş olsaydı burada bir görkem olmuş olacaktı. Tamam. Kollarını sıvadın şöyle. Sıvadığın yer nokta, normalde uzun. Uğurkan söyledi kısa, kısalttım.
Evet.
Onu kısalttığı noktayla şortun iki santim uzun olma kaydıyla aynı yerde biterse de durduğunda bir bütünlük yapıyor.
Hı.
Tamam mı?
Anladım.
Kolunla kolyeyi beraber beğenmedim. Ya kolların olmasaydı kolye olsaydı veya kolye daha kuvvetli bir zincir, metal neyse daha öne çıksaydı. Kolyeyi yemiş, bacak kolyeyi yemiş, kolye bacağı yemiş, e, şort çizgisini şaşırmış, etek boyu kısa kalmış. Anladın mı? Hani her şey var ama hepsi böyle ikişer santimle, etek boyu iki santim, şort iki santim derken başka bir görüntü olmuş oluyor.
Anladım.
Lütfen bir daha aynaya baktığınızda hepiniz için, herkes için geçerli. O iki santimler çok önemli.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar, ben Berna Öztürk. altmış altı seksen sekize mesajlarınızı yollayarak beni destekleyebilir ve çok mutlu edebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler.